Öncelikle merhaba. Bu videoyu oluşturmamın sebebi Belgrad'ı araştırmak istediğimde sadece gidebileceğim yerler ve restoranlar hakkında bilgi bulabiliyordum. Bu videoda ben Maps üzerinden havalimanından itibaren hangi yolları ve hangi otobüsleri kullanarak otelinize ve gezebilecek yerlere nasıl ulaşacağınızı detaylı anlatmak ve kendi tecrübemi paylaşmak istedim. Belgrad bana göre bir günde gezilebilecek bir yer. Ben cumartesi akşam 19.40 uçağıyla Belgrad'a indim ve pazar akşamı 20.15 uçağıyla İstanbul'a geri döndüm. İlk olarak Belgrad Havalimanı'nın kodu BEK ve ismi Belgrad Nikola Tesla Havalimanı'dır. Burada bagaj alım noktasından çıktığınızda hemen otobüs durağına ulaşacaksınız ve Belgrad içinde 1 Ocak 2025'ten beridir otobüsler ücretsizdir. Boşuna taksi kullanmayın. 72 numaralı otobüsü bekleyin. Bu otobüsle map üzerinde göstermiş olduğum şehir merkezi noktasına ulaşacaksınız. Bu durağın hemen karşısında Türk restorantı var. İsterseniz bir çay veya kahve içebilirsiniz. Veya otele gitmeden önce bir şeyler de yiyebilirsiniz. Aynı zamanda hemen bir üst sokakta Türk restorantı da mevcuttur. Bir de Otel Moskova bu durağa 5 dakika yürüme mesafesinde. Bence burada bir fotoğraf çekinip ondan sonra otele geçebilirsiniz. Böylece gezilecek bir yeri listeden çıkarmış olursunuz. Bu kısımda ben kendi otelime nasıl gittiğimi anlatacağım. Böylece siz de kendi otelinize nasıl gidebileceğiniz hakkında fikir sahibi olabilirsiniz. Ben Hotel Nobel Palace isminde bir otelde kaldım. Kahvaltı fiyata dahil olması sebebiyle fiyatı bana daha uygun geldi. Öncelikle en yakın durağı kontrol ediyorum ve hangi otobüs hatlarının buradan geçtiğini inceliyorum. Sonra 72 numara ile geldiğim durağa en yakın durakları inceliyorum. Gördüğünüz üzere 65 numaralı otobüs aynı duraklardan geçiyor. O yüzden bu otobüsü kullanmayı tercih ettim ve yaklaşık 10 dakika içinde otelin önünde oldum. Bu videoda da seçmiş olduğumuz odayı göreceksiniz.
Assalamualaikum.
Don't forget shoes. Gel.
Oh, smell good.
Shoes inside.
Oh, they have this you will really like because park they have. <laughs> Kamarnya seperti ini, guys. Ashkam, this is how much price? 65 euro. Nih, kita bawanya di sini. Oh.
Ertesi gün kahvaltı için uyandık. Kaldığım otelde kahvaltı hafta içi 7 ile 10, hafta sonu 7 ile 10.30 arasındaydı. Eğer benim gibi bir gece kalacaksanız 12'de check-out yapmanız gerekiyor. Ben zaten saat 9'da otelden ayrılmayı ve gezmeye başlamayı tercih ettim. Kahvaltıda domuz içerikli ürünler olabiliyor. Oradaki görevliye kesinlikle sormayı unutmayın.
Sih. Telur dan ini pancake.
Benim kaldığım otel Nikola Tesla Müzesi'ne 16 dakika yürüme mesafesindeydi. Benim müzelere pek ilgim yok, bu yüzden ben rotama eklemedim. Ama sizler isterseniz burayı ziyaret edebilirsiniz. Ancak burada kredi kartı geçmiyor ve rezervasyon yapmış olmanız veya bir gruba denk gelip onlar ile birlikte katılmanız gerekiyor. Benim daha önce Belgrad'a giden arkadaşlarım Türk bir kafileye denk gelip onlar ile beraber içeri girmişler. Bir sonraki durağımız Aziz Sava Katedrali. Müzeyi gezdikten sonra Pravni Fakultet isimli durağa yürümenizi önerebilirim. Gördüğünüz gibi 5 dakika sürecektir. Bu durakta 33 veya 48 numaralı otobüsler ile yaklaşık 3 dakika içinde Aziz Sava Katedrali'ne ulaşacaksınız.
Buraya geldiğinizde sol tarafınızda kalan küçük kilise aslında orijinal olan kilisedir. Büyük olanı sonradan inşa etmişler.
Hadi aşkım. I take video. No camera inside.
Sonraki durağımız Aziz Mark Kilisesi. Aziz Sava Katedrali'nin bahçesinin hemen yanında geldiğiniz yönün tersinde otobüs durağı göreceksiniz. Tekrar 33 veya 48 numaralı otobüsleri kullanarak Pravni Fakültet durağında inin. Parkın içinden yürüyerek Aziz Mark Kilisesi'ne ulaşabilirsiniz. Biz içeriye girmeyi tercih etmedik çünkü insanlar ibadet ediyordu ve çekim yaparak onları rahatsız etmek istemedik. Sonrasında parlamento binasına doğru yürüyebilirsiniz. Zaten çok yakınlar.
This area, we cannot pass, I think. Look, policeman.
Ben sonrasında 24 numaralı otobüs ile Cumhuriyet Meydanı'na geçmek istemiştim. Ama parlamento binası önünde protesto yapılıyordu ve yol trafiğe kapatılmıştı. Bu nedenle bir alt sokağa yürümeyi tercih ettim. Burada göstermiş olduğum durakta 29 numaralı troleybüsler ile Cumhuriyet Meydanı yanındaki bu durağa ulaştım. Cumhuriyet Meydanı'nın yanında Prenses Puf Belgrad var. Buradaki tatlıyı arkadaşlarım önerdiği için uğradım. Ben beyaz çikolata seven biri olduğum için beyaz çikolatalı Prenses Puf tatlısı yemeyi tercih ettim ve gayet güzeldi. Eşim vanilyalıyı seçti ama çok beğenmedi. Ayrıca burada birçok farklı restoran da bulabilirsiniz. Eşim burada Çin restorantında yemek yemeyi tercih etti. Sipariş vermeden önce helal olup olmadığını sormayı kesinlikle unutmayın.
Sushi so.
Looks like a
Roll.
This is
Sonrasında Cumhuriyet Meydanı ve Kale Meydan arasındaki Kneza Mihaila sokağını yürüyün. Bu sokak her şehirde olduğu gibi trafiğe kapalı ve alışveriş merkezlerinin olduğu bir sokaktır. Bu sokakta helal yemek içeren restoran ararken Restoran Kultura'yı yanlışlıkla buldum. Burada sulu yemek çeşitleri, çorba, Adana, Urfa, tavuk veya kanat şiş, hatta baklava çeşitlerini bile bulabilirsiniz. Akşam yemeğini burada tercih edebilirsiniz. Son olarak Kale Meydan içerisini gezebilir ve gezinizi Tuna Nehri'ni izleyerek sonlandırabilirsiniz. Eğer benim gibi buradan sonra İstanbul'a aynı gün içinde dönecekseniz 72 numaranın son durağına 15 dakikalık bir mesafe yürümeniz gerekiyor. Ayrıca yol üstünde göstermiş olduğum ufak mekanda bubble tea içebilirsiniz. Eşim çok beğendi. Umarım video faydalı olmuştur. Sizin de önerileriniz, paylaşmak istediğiniz tecrübeleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Herkese iyi gezmeler.